Konya'da evine giren hırsızlar tarafından köpeği çalınan Ebru Göktaş'ın isyanını günler önce bu ekrandan izlemiştiniz. Genç kadın gözyaşları içinde köpeğini çalan hırsızlara seslenmişti. O gözyaşlarını gören Müge Anlı olaya el attı. Yani sırada mutlu sonla biten bir hikaye var kısacası.
Evimde bana bir tane eşya bırakmasın, bir bardak bile bırakmasaydı keşke ama Aras'ı almasaydı.
Ama bayağı tasmasını takmış götürmüş.
Tamam, kendi
Evine giren hırsızlar köpeğini çaldı, günlerce gözünün yaşı kurumadı.
O olmadan ben yaşayamam. O benim her şeyim.
Müge Anlı'nın çağrısıyla Aras köpek sahibine kavuştu.
Aras'ı 500 lira karşılığında satın alan aile bizi aradı ve Aras'ı annesine teslim etti.
Konya'da yaşayan Ebru Göktaş'ın tek isteği gece vakti evine giren hırsız tarafından çalınan köpeği Aras'ı bulmaktı.
ATV Haber'i izlerken orada bir kız görmüştüm, Ebru Göktaş. Evine hırsız girmişti. Evdeki köpeği de alıp gitmişti hırsız. Ve Ebru'cum iki gözü iki çeşme ağlıyordu.
Müge Anlı ATV Haber'e konuşan Ebru Göktaş'ın gözyaşlarına kayıtsız kalmadı, Aras'ı bulmak için kolları sıvadı.
Bu hırsız.
Bu hırsız içeri giriyor.
Evet, tek kişi, aynen.
Sonra çıkışta baktım Aras peşine takılmış. Gidip bakar mısınız yandan?
Evet, elinde gidiyor.
Ha, bunun elinde şeyi de var, tasması da var.
Tasması var.
Aras kimin yanındaysa Konya ve civarındaki izleyicilerimizden rica ediyorum. Gidin teslim edin.
Aras onu çalan hırsız tarafından 500 lira karşılığında başka birine satılmıştı. Satın alan kişi ise gerçeği öğrenince şoke oldu ve hemen ATV'ye ulaştı. Ama iddialara göre Ebru Göktaş beklemediği bir tepkiyle karşılaştı.
Bana ters davrandılar, üstüme yürüdüler. Hakaret, tehdit, darp edildim. Bir miktarda anlaşmıştık, onun 2-3 katını istemeye başladılar. Bir araba dolusu adam çağırmışlar beni dövmeleri için.
Belli ki ağlamış, gözlerinin altı kıpkırmızı.
Çok ağlamış.
Hala köpek beslemeyeniniz varsa hayatın çok büyük bir renginden mahrum yaşıyorsunuz.
Köpeğine kavuşmanın verdiği mutluluk Göktaş'a yaşadıklarını unutturdu.
Alkışlarla anne oğlu stüdyomuza, çünkü kalktılar geldiler. Bu mutluluğu bir de burada görelim diye. Bak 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 bak. Hoş geldiniz. Aras sen nerelerdesin? Oğlum sen niye gidiyorsun öyle başkalarıyla?
Çok korkuyor.
Hiç gidilir mi?
Kuzum. Annesinin gülü. Bir tane paşam.